Aslında siz de hani <laughs> İsrail'in NATO'ya girmesi önermesiyle o bile gündeme gelebilir dedikten sonra İsrail ile Türkiye arasındaki açılım, ticaret ateşeliğinin açılmış olması, İsrail gazı, Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon yatakları, bütün bunlar da İsrail son derece belirleyici. Siz de Yunan lobisinin bu faaliyetlerinin bertaraf edilebileceğini düşünüyor musunuz? Veya Yunan lobisi şu veya bu şekilde başarılı olabilir mi? F-16 anlaşmasını bozma veya sakatlamaya.
Tabii ellerinden geleni yaparlar ama ben başarılı olabileceklerini değerlendirmiyorum Sayın Nur Hanım. Çünkü burada Dağlık Karabağ Savaşı ile beraber ortaya bir görüntü çıktı. Yani Azerbaycan, Türkiye ve İsrail birlikteliği, Merkez Roma diyorum ben ona, çok büyük bir önem taşıyor. Yani Doğu Roma, NATO'nun yeni konsepti bunu içeriyor bence. Japonya, işte Yeni Zelanda, Güney Kore'yi Doğu Roma olarak ben değerlendiriyorum. Orta bölgede bir sıkıntı var. Bunun aşılabilmesi için de Azerbaycan ve Türkiye ile birlikte İsrail'in merkezde çok önemli ülkeler olduğunu ve bu birlikteliğin geleceği etkileyeceğini düşünüyorum. Artı buradaki Fergana Vadisi ve Türk Cumhuriyetlerini de bir açık şey olarak düşünecek olursak, yani bu bölgedeki Rus ve Çin baskısında yüzyıllardır sürdüğünü düşünecek olursak, yepyeni bir güvenlik mimarisinde bu üç ülkenin çok önemli etkin olacağını düşünüyorum. Rumların burada esamesinin okunacağını inanın biz onlara çok fazla anlam yüklüyoruz. Yani ben düşünmüyorum. Yani tabii bugüne kadar yaptıkları var. Hafızamız taze, işte hep Türkiye aleyhine ne varsa onun parçası oldular ama bence onlar artık bizim ne dediğimizi çok dikkatli takip etmeliler. Çünkü onların yayınlarını da ben takip etmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Şu anda var güçleriyle işte oraya buraya şikayetten başka yapabildikleri hiçbir şey yok ve bundan sonra daha çok şikayet edecekler. Çünkü yapayalnız kalacaklar. Bakın tekrar altını çiziyorum. Yok Avrupa Birliği destek verecek, yok ABD hiçbir şey vermeyecekler. Yapayalnız kalacak. Biz o en sıkışık dönemde 74'te nasıl iki günlük harple bugünkü Türk soydaşlarımızı o bölgede federal bir yönetime, ki bu hep dillendiriyoruz. Bu Güney Kore, Kuzey Kore değil, bu Tayvan, Çin değil. Orada iki farklı ulus, iki farklı din var. Yani dolayısıyla tarih boyunca orası bir Türk adası. Yani Doğu Akdeniz'deki adaların çoğu için aynı şeyi söyleyebiliriz. Artı silahlandırılmış gayri hukuki bir durum var ortada. Burnumuzun dibindeki adalarda bize yapılan çok fazla provokasyon oldu. Ve bütün hepsinde sustuk, bekledik. Devlet aklı onu gerektirir. Şimdi inisiyatif bizde. Bol bol şikayetlerini izleyeceğiz Sayın Hanım.
Ama işte Dendias mesela bir açıklama yaptı. Bir yandan da Yunan basınına sızdı. Gayri askeri statüdeki adalara İHA savar, yani Bayraktar TB2'lerle, SİHA'larla Türk İHA'larına yönelik İsrail'den aldıkları İHA savar sistemlerini yerleştirmişler. Yani onlar herhalde bir şey bekliyor. Hani bir müdahale bekliyor. Yani bu adımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii hududa da biliyorsunuz işte çok artırıcı tedbirler alıyor ama şimdi bakın sadece hava gücü değil ki bu. Denizaltılar var. Yani şu anda Türkiye deniz gücünde de ciddi bir üstünlüğü elde etti. Yani bu ve o İHA savarların ben etkili olacağını da düşünmüyorum. Yani çünkü hep yeni versiyon bir şey yapılıyor ve bakın Dağlık Karabağ Savaşı'nda da Erdoğan Karakuş Paşam daha iyi bilir. S-300 yok muydu Ermenistan'ın elinde? Bakın pervaneli uçaklarla önce o sistemleri etkisiz hale getirdi.
Tabii.
Daha sonra İHA'ları ve diğer özel kuvvetler dahil en son koz olarak kullandı. Yani burada o İHA savarların olmasının ben bizim için bütün İHA'ları vuracak anlamı taşıdığını düşünmüyorum. Dolayısıyla ben hep İHA'ları da F-35 ile 10 İHA taşıdığı yük açısından söylerken aynı zamanda ilk gün muharebe uçağı. Yanılıyorsam Erdoğan Karakuş Paşam beni düzeltsin. Çünkü F-35'in de esas etkin olacağı gün ilk gün. Yani dolayısıyla bizim Rum'la harbimiz, Yunan'la harbimiz, adalarda herhangi bir şeyimiz günlerce sürmeyecek ki. 3-5 günde bu yani neticesinde onlar o yüzden olmasın, mutlaka olmasın.
Olmasın da. <laughs>
Ege bir barış denizi olsun. Bugüne kadar hep biz onun altını çizdik ama o en kötüye göre de hazırlık yapmak durumundayız ve en kötü senaryoya göre onlar çünkü her şeyi yapıyorlar.
Tabii.
Bakın bu göçmenlerle ilgili şeyi hala mültecilerle ilgili kabul etmek istemiyorlar. Yani şu anda bu mezalimi bütün dünya izliyor ve herkes sus pus.
Tabii. Evet efendim. Erdoğan Paşam, bu İHA savarlara ne diyorsunuz? Yani nedir etkinliği? İsrail'den almışlar, yerleştirmişler falan. Çünkü Türkiye'nin bir hamlesini bekliyorlar belli ki.
Tabii ki evet, yani Türkiye'nin zaten İHA'lar, SİHA'lar konusundaki üstünlüğü elbette onları ayrıca rahatsız ediyor. Bu konuda zaten SİHA'lara karşı T-6 uçaklarını silahlandırma peşindelerdi. 45 tane uçakları var, T-6 uçakları var. Bunun zaten 20'si silahlıydı. 25'ini daha silahlandırma peşindeler. İsrail'le yapmış oldukları anlaşma gereği. Ayrıca işte İsrail'den efendim İHA savar gibi bazı sistemler almaya çalışıyor. Ama Türkiye'nin işte biraz evvel de söylediğim gibi SİHA'lar konusundaki üstünlüğü onları çok tedirgin ediyor. Aynı zamanda dronlar konusundaki üstünlüğü tedirgin ediyor. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nden de SİHA almaya çalışıyorlar. Ve yani bir şekilde SİHA'lara karşı SİHA'larla denge yaratmaya çalışıyorlar ama dediğim gibi Türkiye bu konuda çok büyük üstünlüğe sahip. Yani sayısal olarak da aynı zamanda nitelik olarak da yani Türkiye'nin ürettiği SİHA'lar Amerika Birleşik Devletleri'nin ürettiğinden aşağıda değil. Onların tabii özel ürettiği bir sistem var. Ona bir şey demiyorum ama genel olarak Türkiye Yunanistan'ın alacağı SİHA'lardan daha iyi SİHA'lara sahip konumda.
Evet.
Öyle bir durum var tabii ki. Yani Yunanistan,
SİHA savar dediğimiz şey işe yarayan bir unsur mu? Yani bizim SİHA'larımıza yönelik iş yapar. Mesela Poyraz Hocam dedi ki Ermenistan'ın elinde yok muydu S-300'ler? Karabağ Savaşı'nda ne oldu? Vatan Muharebesi'nde diye sordu. Yani hep zaten dertleri baktığımızda Ukrayna'da malum Rusya'nın amiral gemisini bizim Bayraktar TB2'nin içinde bulunduğu bir operasyonla nihayetinde, yani onun üzerinde de tabii ki S-300 sistemleri vardı. Bunun radarını yanıltarak yani batırmayı başardı. Yani SİHA'lar son derece önemli bir güç haline geldi. Hatta işte 21. yüzyılın Kalaşnikov'u diye adlandırılıyor Türk SİHA'ları. Böyle bakıldığı zaman bu SİHA savarlar, yani bir zaten niyet ortada. Ya Türkiye bakın nasıl saldırgan, ay ben kendimi koruyorum. Yani böyle bir algı yaratmak da bu SİHA savarların bizim SİHA'lara yönelik kabiliyeti nedir?
şimdi söylüyorum, yani bu SİHA savarlar tabii ki İsrail'in ürettiği bana göre etkin silahlar. Ama söylediğim gibi benim yani bizim SİHA miktarımızın çokluğu, bakın bu işte bir de miktar meselesi.
Tabii.
Yani birisine bir şey yaptığınızda bir de bizim ona bir şey yapmamız söz konusu olacağı ortada. Yani biz de ona göre onların alacağı, işte Amerika'dan falan alacağı SİHA'lara karşı da tedbirlerimiz var. Yani bu çok bana göre değer ifade eden bir olay değil. Onu öyle görelim.
Değil. Peki.
Yani Türkiye Yunanistan savaşı istenmez ama yani bunların efendim işte bir yerde bakın biz Türkiye tarafından tehdit ediliyoruz.
Peki.
O nedenle işte biz İsrail'den bile bir şekilde SİHA savar almaya çalışıyoruz falan diye.
Çok mağduruz. Evet.
Malumunuz başlangıçta bizim İsrail'le ilişkilerimiz kötü olduğu dönemde yapmış oldukları anlaşmaya istinaden bunlar devam ediyor. Biraz evvel söyledim. Aslında SİHA'lara karşı kullanılmak üzere 25 tane T-6 uçağını bir şekilde silahlandırmaya Yunanistan devam ediyor. Esas belki <laughs> SİHA savar diye onları da söylüyor olabilir.